Merhaba dostlar, ben Savaş Senel, biliyorsunuz. Çeviri yoluyla sizlere tenseler hakkında bilgiler vermeye çalışıyorum. Tabi burada önemli de bir soru var. İngilizce'de kaç tane tense var? Kaç tense mevcut? Bu videomuzda bunun cevabını veriyoruz.
Biliyorsunuz tense'lerimiz simple tense'ler. İkincisi ise continuous tense'ler, yani hareket halindeki tense'ler. Üçüncüsü perfect tense'ler ve dördüncüsü de perfect continuous tense'ler. Tabi past, present ve future olduğu için yine 3 kategori daha var. 3 çarpı 4 ne yapıyor? 12 tane tense yapıyor. Aslında 4 işlev var. Simple tense'ler, continuous tense'ler, perfect tense'ler ve perfect continuous tense'ler. Bunların geçmişi yani past'ı, past olanları, present olanları ve future olanları var. Dolayısıyla 12 tense ortaya çıkıyor. 3 çarpı 4 ne ediyor? 12 tane tense ortaya çıkmış oluyor.